Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir FS22 videosundan selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar, bakın şuradaki tarlayı biz aldık, tamam mı? Buradaki tarla bizim yeni tarlamız arkadaşlar. Şimdi burayı bir satın aldık. Bayağı bir ot var burada. Bayağı bir büyük ot var. Şimdi buranın bakımını yapacağız. İşte otunu temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Bakın şimdi ot sökme makinesi çalışıyor. Şu an buranın otunu temizliyorum. Bakın. Şeyimiz de bura. Otunu temizledikten sonra buranın taşlarını toplayacağız arkadaşlar. Bakın zaten şöyle daha çıkarsa göstereceğim size. Giden yerden de bakın şurada mesela taş var, gördün mü? Çıkan taşlar da onlar arkadaşlar. Bura bizim yeni tarlamız. Burayı satın aldık. Baba bu arada Fendt'in şeyi bunun da bayağı bir şey bitti. Arıza çıkaracak. Arıza bakın şurada şey zaten. Bize arıza çıkarmaya yaklaştı. Şimdi burayı aldık arkadaşlar. Buranın şimdi otunu söküyorum ben şöyle. Hani sökebildiğimiz kadar söküyor. Buradaki ot büyük yani. Bayağı bir şey yapamadık. İlgilenemediğimizden dolayı bayağı bir büyüdü. Ben bir iki sefer böyle üstünden geçtim arkadaşlar. Yani buranın otunu bayağı bir bitirmeyi şey yapıyorum. Hani buranın şeyini ne kadar iyi yaparsak, bakımını ne kadar iyi yaparsak verimi o kadar iyi alacağımızı düşünüyorum ben arkadaşlar. Şöyle şu şekilde baba otunu söküyorum ben. Şöyle bir iki sefer otunu böyle deneyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra taş toplama makinesini getireceğim. Taş toplarken de tekrardan videoyu açacağım. Şurayı bir halledeyim. Şuranın otunu bir halledeyim. Tekrardan beraber olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bayağıdır ot söküyorum. Tarlanın otu neredeyse bitti. Şu an saat bayağı geç oldu arkadaşlar. Bakın şöyle saat bayağı, aslında daha yeni güneş batıyor da saat 7'yi çeyrek geçiyor. Bugün de 1 Şubat, 7'yi çeyrek geçiyor arkadaşlar.
Benim şimdi aklımdaki şimdi göremediğim yerler var. Şöyle bayağı da dağ çıktı. Şu şekil. Şimdi göremediğim yerler var. Toplayacağım şimdi arkadaşlar. Makinayı toplayacağım. Ha, şöyle göremediğim ufak tefek yerler var. Onlar da yarın böyle aydınlıkta. Bu ara Claas'ı da aktım. Fendt bayağı bir yoracaktı bizi. Claas'ı da aktım. Şimdi hemen şöyle evimize gidip biraz uyuyalım. Şimdi biraz ben dinlenmiş olurum. Bayağıdır bir ot söküyoruz arkadaşlar. Şimdi Fendt'i kapının önüne alayım. Şimdi Fendt'i şuraya koyayım baba. Ben biraz yatayım arkadaşlar. Şimdi sırada baba patlatma var, tamam mı? Böyle kışa tarlayı acayip hazırlamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle patlatmayla olaya dahil oldum. Amma da çıkar ya. Baba patlatmayla olaya girdik. Amma ne oluyor ya tarla. Acayip daha çıkarıyor. Yalnız acayip daha çıkarıyor. Oh. Şimdi arkadaşlar buna şöyle işçi kiraladım. Tamam mı? Buna işçi kiraladım. Bir tane de ben şeyle gideceğim. Evet babalar, yeni traktörümüz hayırlı olsun. Şimdi şöyle yeni traktörü ben size göstereyim arkadaşlar. Vay anana avradını sen. Hiç yokuş var mı yok mu? Evet, yeni traktörümüz şöyle Valtra arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir de Valtra'yı deneyelim ya. Baba şimdi Valtra'mızı aldık. Dip kazanımızı aldık. Bizim eleman orada sürüyor. Ben de şimdi Valtra'yla olaya giriş yapacağım.
Hadi bakalım. Oradan başladı. Ben de şuradan başlayacağım arkadaşlar. Niye çekmiş miyik? Yok, niye çekmemişiz. Baba şimdi şuradan başlayacağım arkadaşlar. Havalı ha. Yanar. Jantlar nasıl kirlenir var ya şimdi. Evet. İndir. Ya Allah bismillah baba. Valtra'yla başladık bak.
Evet arkadaşlar, şurada acayip ses var. Yerlerine bayağı değişik. İç manyak ya, manyak yapmış. Ben bu tasarımı değiştirmem arkadaşlar. İkinci tasarım alalım. Şöyle baba. Abi, şöyle kazan markamı söylüyoruz. Sıkıntı yok. İkinci söylüyor. Arkadaş bir çekmiş kazan. Bir kazan. Ne şimdi şuradan devam. Ama kazan çekiyor. Çok ses yok. Ama kadro şu. Kan kazan falan bu bayağı boş arkadaşlar. Kan kazan falan değiştirdim. Ya burada bayağı sürüldü. Şöyle. Kazan bayağı sürdü. Ne şimdi şöyle gidiyoruz. Bayağı sürmüş tamam. Aa, helal olsun la. Vay vay. Lan iyi ha. Bak şöyle bakarsan devam ki. Hadi bak yan tek şunu. Olmasa Allah şimdi arkadaşlar. Ama kalkmış ya. Ben bayağı bir arkadaşlar. Hoşuma gitti. Abi nasıl diyorlar. Havalı. Adam var. Adam nasıl yapıyor ya. Bak hadi helal olsun. Şöyle şimdi. Lan dönsün. Bak bak. Hadi lan gel. Gel. Helal olsun. Yalan yapıyor. Hadi. Helal olsun. Ne şöyle bakarsan. Ben bu ya. Çok hoşuma gitti. Allah kadar hoşuma gitti. Çok bir şey. Arkadaşlar şu an bak ne şöyle gideyim. Şimdi başlıyorsun. Şu an şöyle gel. Ama şu arkadaşlar şu an ikisi. Şu kadar. Şöyle bana söyleyeyim. Namaz söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim?
Baba var ya acayip yoruldum. Ama devam. Taş toplayıcıyı şöyle Valtra'nın arkasına da aktım geldim. Baba taş topluyor şimdi bakın. Aa, ne taş çıktı var ya tarladan, şu dik kazanalım. Ama tarlada oldu yani ha.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle göstereyim baba. Ya var ya. Yani nasıl diyeyim, dümdüz ya. Var ya böyle kıl kadar bir hata yok arkadaşlar tarlada. En son şimdi bir işimiz daha var. <clears throat> Ondan şimdi hemen şöyle şu taş toplayıcıyı bir yere boşaltayım arkadaşlar. Şöyle baba taş toplayıcıyı kaldır, katla. Ha. Taşımızı da şuraya boşaltacağım. Şuraya boşaltacağım abi. Şimdi CTRL taşı da buraya boşaltıyorum arkadaşlar şimdi. Bu kadar mı taş çıkmış? Daha fazla bekliyordum ama. Şöyle binelim, ne kadar taş çıkmış bakalım bir. Şu kadar taş çıkmış. Az çıkmış arkadaşlar yani. Taş o kadar yok. Ha, tamam. Şimdi tarlamızın durumuna bakalım. Sahibi sen. Evet, taş maş hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Şöyle bakın baba, incine cincine her şeyiyle mükemmel bir tarla. Evet. Şöyle arkadaşlar. Baba mermi ya. Vallahi diyorum mermi. Evet. Evet şöyle. Şimdi arkadaşlar sütümüzü satacağız. Paramız az kaldı. Hemen sütümüzü de sattıktan sonra baba buraya bir şey çekeceğim ben. <clears throat> Tekrar diskli bir tırmık var. Onunla şöyle üstünden baba geçtik mi var ya. Üf, aba. Tamam bundan sonra ya. Yanar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın baba, Claas'tan şöyle yeni tankerimizi de göstereyim ben size. Hatta şöyle ineyim. Bakın 2 tonluk arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle baba 2 tonluk süt tankeri bu. Şimdi sütümüz ne kadarmış? 10 tonmuş arkadaşlar. 10 ton sütümüz var. Şimdi ben dolumu başlatıyorum. Hop şöyle başlattık. Şimdi sütümüz doldu. Bakalım. Sütümüz aynen 8 ton. Daha bayağı bir sütümüz var arkadaşlar. 3-4 sefer gidip geleceğiz.
Evet. Şimdi bunu nereye satacağız? Önemli olan o. Şimdi şu parasal değerlere bakalım. Evet, yulaf, yulaf, süt, süt. Şimdi en fazla kim veriyormuş? Restoran. Evet, restoranta gideceğiz arkadaşlar şimdi. Yerimizi işaretledik. Şimdi şöyle haritadan bakalım. Neredeymiş bu restoran? He, şura. Evet. Şuraymış arkadaşlar. Restoranta varacağız. Bakalım sütümüzü şimdi götürüyorum arkadaşlar restoranta doğru.
Restoranda büyük ihtimal şu sürekli şey yaptığımız yer var ya. Büyük ihtimal orada. Lan yavaş yavaş. Anasını satayım. Süresi geliyor. Şöyle yapalım şöyle. Traktörlerimiz bayağı kirlendi. Yıkamaya vaktim yok. Evet. Şimdi bak şöyle sütümüzü. Ben niye bırakmayayım ya? Evet. Sütümüzü götürüyorum arkadaşlar. Restoranta götüreceğiz. 2300 lira falan. Restoranta götürüp sütümüzü postalayacağız. Bakalım ne kadar kazanacağız. Şimdi götürüyorum bak. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hı. Nereden şey yapalım? Ekran salla. Neyse. Şu haritayı nereden değiştiriyoruz ya? Bak. Evet. Neyse. Bakayım şimdi şuradan. Biz neredeyiz? Evet. Yoldan devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan gideceğiz. Doğru mu? Hemen bakalım. Yanlış. Tam tersine gideceğiz. Şöyle. Şöyle gidebiliriz arkadaşlar. Nasıl kapalı ya? Şuradan gidebiliriz. Şöyle. Doğru mu? Tamam. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Restoran. Şu suyun kenarında. Büyük ihtimal. Ha, tamam doğru. Suyun kenarında bir arkadaşlar. Evet. Götürüyoruz. Bakalım. Ha, zaten. Yeşil şeyini gösteriyor arkadaşlar. İşaretli. Evet.
Restorantımız buradaymış. Evet. Şimdi selam aleyküm. Heh, buraya yıkıyormuşuz. Selam aleyküm. İyi günler. Şimdi buraya geldik. Evet. Şimdi boşal diyoruz arkadaşlar. Toplam gelirimiz 4000 lira. Yine bayağı süt gelirimiz olacak arkadaşlar o zaman. Evet, ilk süt gelirimizden baba 4000 lira bir para aldık. Şimdi tekrardan gidiyorum arkadaşlar. Toplam 40.000 lira falan bir para alacağız sütten. Baba şimdi tekrar gidiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ben hızlı bir şekilde sütleri satacağım. Tamam mı? Siz de hızlı bir şekilde izleyin. Bakalım nasıl olacak.
Ya da baba en son şey yapak ya, en son ne kadar para kazandığımızı göstereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle son sütümüzü de sattık baba. Şeye doğru gidiyorum şimdi. Çiftliğe doğru gidiyorum arkadaşlar. Baba şu tarlada yaptığımız tarla mermi. O da bizim yaptığımız tarlaydı ama fena yaptım. Oraya bayağı uğraştık arkadaşlar. Ora var ya beni öldürdü ya. Valtramız da burada. Hemen şimdi şunu da getireceğim arkadaşlar. Traktörler yalnız fena kirlendi. 2 tonluk. Hı. Evet. Şimdi şöyle ineklerimizin şeyine bakalım arkadaşlar. İneklerimiz ne kadar dolmuş. Ana, daha kardeşim. Borcumuzu ödedik. Borç 480 bin lira. Ama çok borç var ya. Borçlardan başımızı kaldıramıyoruz derken neyse. Ben 47 ton saman var. Samanı satmak ya. Saman satılır mı? Oo, bu da aç. 111 liradan alıyor. Biyotank. 110 liradan nasıl 27 bin lira mı yapıyor? Bayağı da güzel yapıyor da. Neyse onu biz şeye vereceğiz arkadaşlar. O neyse. Şimdi abi ineklerimize bakacaktık. Tam karşı tayinleri 100 bin, sütleri 0. Heh, çoğalmaları da %60 arkadaşlar bakın. %60 çoğalmaları var.
Ha, saman. Samanları %80. Evet, çimleri var. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şunları, ben buraya güzel bir şey yapacağım. Bunları alacağım. Şöyle buraya güzel bir şey yapacağım. Şimdilik videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Baba sütümüzü sattık. Ondan sonra şu tarlayı ben bir daha göstereyim. Şurada tarlamızı yaptık. Bakın hemen şurada tarlamızı da göstereyim baba size. Bakın mermi ya. Tarlamız mermi. Kargalar falan uçuyor arkadaşlar. Evet. O zaman baba kaçar. Evet. Şurada da bizim çiftlik var da. Neyse, burası çok önemli değil. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinizi gözlerinden öpüyorum inşallah.